Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Değerli Müslümanlar, maalesef özellikle son zamanlarda birçok erkeğin altın yüzük, altın kolye gibi aksesuarları kullandıklarını görüyoruz. Şunu bilinmelidir ki kesinlikle erkeğin altın takması caiz değildir, haramdır. Bayanlara serbest ama erkeklere caiz değildir, haramdır. Bayanlara serbesttir derken kesinlikle kibirlenme niyetiyle olmayacak. Ha, süs süslenecek ama millete karşı kibirlenme niyetiyle kesinlikle olmaz, caiz olmaz o zaman. Ama normal bayanların takmış oldukları altınları takması caizdir. Ama erkek olan kimse kolye takanlar da oluyor, yüzük takanlar da oluyor, bileklik takanlar da oluyor. Bu hepsi caiz değildir, haramdır. Elyans dahi olsa evlenecek olan gençler elyans altından takıyorlar. Bu da caiz değildir, haramdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün altını ve ipeği eline almış ve mealen demiş ki bunlar ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına helaldir demiş Aleyhisselatü Vesselam. Erkek olan sadece yüzük takabilir, gümüşten olursa da. Sadece gümüşten olursa yüzük, elyans takabilir. Ama gümüşten olsa bile kolye takmak caiz değildir, haramdır. Erkek sadece yüzük veya elyans ikisinden birini gümüşten olursa takabilir. Ama altın olursa hiçbir şey takamaz. Kolye gibi bayanlara ait olan süs eşyaları kesinlikle erkeğin takması caiz değildir. Vallahu alem ve ahkem.